Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün dünya rekoru kıracağız veya kırmayacağız. Şu an bakın görüyorsunuz kuleyi. Bakın. Kule değil de böyle tahtadan şey yaptım. Arkadaşlar dünya sınırını geçtim. Blok koy blok koyma sınırını bile geçtim arkadaşlar. Bakın. Gidiyorum da gidiyorum. Bak bulutlara geçtim. Hala gidiyorum. Hala gidiyorum. Bakın. Hala gidiyorum. Hatta blok bile koyamı koyamıyorum. Bak hala gidiyorum. Hala. Hala gidiyorum. Hala gidiyorum. Ve geldim. Bakın. Arkadaşlar bu dünya rekoru olabilir, belki olmayacak. Bakın buraları blok koyabiliyorum ya. Ama bakın buraya blok koyamıyorum. Niye koyamıyorum? Çünkü dünya sınırını geçtim. Bak buraları ne güzel blok koyabiliyorum. Ama bak buraya koyamıyorum. Hatta suyu bile koyamıyorum. Yani dünya sınırını geçtim. Hemen şimdi bir yaratıcıda şey yapacağım. M L G yapacağım. Hazır mısınız arkadaşlar? Ben hazır değilim. Hadi Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Atladım. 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 Yapabilecek miyim? Yapamayacağım. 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 Yaptım. Ay yaptım. Harbiden yaptım. Harbiden yaptım. Harbiden yaptım lan. Dur şu suları kapa. Suları kapa. Şu suları şey yap. Dur dur dur. Hayatta kalmadı yapacağım. Hayatta kalmadı yapacağım. Hayatta kalmadı yapacağım. Bakayım yapabilecek miyim? Bu dünya rekoru. Bu dünya rekoru. Bu dünya rekoru adamlar, kıskanmayın. Kıskanmayın. Arkadaşlar Minecraft'ta istediğimiz kadar blok koyabiliyoruz ama istediğimiz kadar böyle benim yaptığım gibi yapamıyorsunuz. Yani bir sınır var. Arkadaşlar şimdi yere istediğiniz kadar blok koyabiliyorsunuz. Hatta havaya istediğiniz kadar blok koyamıyorsunuz ama bakın ben koyamıyorum. Bak koyamıyorum. Daha hayatta kalmada yapacağım. Hayatta kalmada yapacağım. Ama dur bir dakika. Bak hayatta kalmada bile su koyamıyorum bak. Of, hazır değilim ben ya. Daha alanı birazcık büyüteceğim. Arkadaşlar hazır mısınız? Hem yaratıcıda yaptım. Yaratıcıda yapabildim. Ama bu sefer hayatta kalmada yapabilecek miyim? Of. Hayır ya, yapamayacağım ya. Yapamayacağım ama yapabilirim belki. Belki yapabilirim. Ama dur şu bloğu kıracağım. Gel. Gel. Hatta şu an arkamdan beni biri vursa ben gideceğim. <sighs> Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Gidiyorum. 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 Geldim. Yapabildim. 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 Harbiden yapabildim. Harbiden yapabildim. Dünya sınırından dünya sınırına geçtim var ya. Of, ya harbiden yapabildim lan.
Oğlum bir dakika, bir dakika, bir dakika, yapabildim harbiden. Aslında speedrun da yapabilirdim ama boş ver dedim. Speedrun speedrun'ı boş ver. Herkesin yapmaya çalıştığı M L G'yi yaptım. Ve bu arada arkadaşlar, Allah Kur'an çarpsın. Yemin ederim ki çalışıp yapmadım. M L G M L G bile yapmaya çalışmadım arkadaşlar. İlk defa M L G yaptım. Arkadaşlar ve dünya rekoru. Galiba dünya rekoru. Tam bilmiyorum. Bakın. Şimdi be. Bak. Suyu bile gitti. Bakın. Blok koyamıyorum. Anlıyorsunuz mu? Bak blok koyamıyorum. Anladınız mı? Bakın. Daha blok koyamıyorum. Daha blok yukarıya çıkamıyorum blok koyarak. Daha yukarıya çıkamıyorum ama bakın blok koyabiliyorum buralara. Dünya rekorumu bilmiyorum ama Dream'in yaptığı M L G'den bile bilmiyorum. Hatta karakterimi niye Dream yaptım? Çünkü o da M L G'yi yapabiliyor. Yani Yusuf T'nin karakterini alsaydım bana bir şey diyebilirdiniz ama Dream hala devam ediyor. Ve bakın bir daha söylüyorum. Bakın blok koyamıyorum. Ama bakın buralara blok koyabiliyorum. Dünya rekoru kırdım mı bilmiyorum ama yaptım.